Mutlu akşamlar. Tarihler sekiz Mayıs iki bin on Cumartesi'yi gösteriyor. Havacılık ve turizm sektörüne ilişkin gündemde öne çıkan gelişmeleri aktarmak üzere Airport T V Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Türkiye'nin umutla beklediği bölgesel havacılık projesini hayata geçiren borajet, İstanbul'la Tokat arasında ilk tarifeli uçuşunu yaptı. Ancak uçuş tam bir hüsranla sonuçlandı. Bunun nedeni ise uçakta sadece iki yolcu olmasıydı. Bakın o iki yolcu kimlerdi? yirmi beş Şubat iki bin dokuzda Amsterdam'daki Schiphol Havalimanı'na inişe geçtiği sırada düşen Türk Hava Yolları'nın Tekirdağ isimli uçağına ilişkin nihai kaza raporunun açıklanması, tazminat talebinde bulunmak için bekleyen kazazedeleri harekete geçirdi. Avukatlar ağır yaralı yolculardan her biri için yirmi milyon dolar tazminat talebinde bulundu. Bir sonraki aşamada ise Hollanda'da Türk Hava Yolları aleyhine davalar açılacak. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Hasan Taçoy'dan acı itiraf. Bakan Taçoy, Kıbrıs Türk Hava Yolları'nın durumunun zor olduğunu belirterek şirket bir yıl süreyle hiç maaş ödemese bile geliriyle zararını karşılaması mümkün değil dedi. Yaşadığı ekonomik kriz nedeniyle borç batağına düşen Kıbrıs Türk Hava Yolları için umutlar tükeniyor. Havacılık sektöründeki yükselişi gören gençler pilotluğa büyük ilgi gösteriyor. Ancak istikbali göklerde bulmak için elli bin avroyu gözden çıkarmak gerekiyor. Uşak'ta yaptırdığı caminin minaresini kısalttırması istenen hayırsever Mehmet Ali Altay, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e mektup yazarak yardım istedi. Yaza hızlı bir kampanya ile giren İngiltere'nin en büyük havayolu şirketi easyjet, yedi ila on bir Mayıs tarihleri arasında rezervasyon yaptıran yolcularına yirmi dört Mayıs on beş Haziran arasındaki uçuşlarda yüzde yirmiye varan oranlarda ek indirim avantajı sunuyor. yirmi dokuz Nisan'da Hannover Langenhagen Havalimanı'ndan uçuşlara başlayan germanwings, yeni uçağına da Hannover şehrinin ismini verdi. üç yeni germanwings uçağından biri olan Airbus üç yüz on dokuz, Hannover'den Avrupa'nın on altı noktasına sefer gerçekleştirecek.
Amerikan uzay mekiği Atlantis son uzay uçuşu için on dört Mayıs'ta fırlatılacak. NASA'nın yıl sonunda emekliye ayıracağı üç mekiğinden biri olan Atlantis son yolculuğunun ardından parçalanmayacak ve bir müzeye konacak. Öte yandan NASA uzay mekikleri kullanımından kalktıktan sonra astronotları yörüngeye ve ötesine taşıyacak Orion kapsülü için bir acil fırlatma sistemini başarıyla denedi. İstanbul'u dört ayda bir milyon yedi yüz kırk beş bin turist ziyaret etti. Yabancı ziyaretçi sayısında geçen yılın aynı dönemine göre yüzde altı nokta dört oranında düşüş oldu. Vize almak isteyenler dikkat! Vize alırken nelere dikkat etmeli? Hangi kurallara uymak zorundasınız? Şimdi bu konuyla ilgili haberimiz geliyor ekranlarınıza. Yurdumuzun bazı bölgelerinde serin hava hala hakimiyetini sürdürse de yaz birçok bölgeye şimdiden geldi. Hava sıcaklığının yirmi dört dereceyi bulduğu Bodrum'da tatil yapan vatandaşlar ve turistler güneşin tadını çıkarıyor. Ve bu haberle havacılık ve turizm sektöründe günün gündemini sonluyoruz sevgili seyirciler. Airport T V ana haber bültenini izlediniz. Mutlu akşamlar efendim. Hoşça kalın.